bölgesinde olası önemli bir boyutu da tsunami tehlikesi. Meclis Araştırma Komisyonu'nun raporuna da yansıyan bu risk Kandilli Rasathanesi Bölgesel Deprem ve Tsunami İzleme Merkezi tarafından 7 gün 24 saat takip ediliyor. Tüm sismik hareketler merkezden değerlendiriliyor. Marmara bölgesinde olası büyük deprem sadece kara için değil, deniz için de risk barındırıyor. Meclis Araştırma Komisyonu'nun hazırladığı deprem raporuna göre adalar başta olmak üzere Marmara'nın doğu kıyıları tsunami tehlikesinin en yüksek olduğu noktalar. Marmara'nın problemi deniz tabanında oluşacak 3 e, tane çukur var ki bu çukurlarda çok e, genç alüvyon yığınlar var. Bunlar büyük kalınlıkları var. Bunlar bir büyük depremde hareket edecek ve dolayısıyla bir tsunamiye neden olacak. Kandilli Rasathanesi Bölgesel Deprem ve Tsunami İzleme Merkezi 2012 yılından bu yana tsunami risklerini takip ediyor. Gerektiğinde ise ilgili birimlere uyarıda bulunuyor. Bir depremin büyüklüğüne bakıyoruz. İki depremin denizden karaya olan e, uzaklığına bakıyoruz. Üç depremin derinliğine bakarak bir karar matrisimiz var. Bu matrise göre evet burada tsunami uyarısı verebiliriz veya tsunami bilgisi verebiliriz. Tsunami gözleme her zaman yapıyoruz gibi farklı bilgiler verebiliyoruz. Depremin yerine, büyüklüğüne ve derinliğine göre üç farklı bilgi gözlem ve uyarı şeklinde tsunami mesajı üretiliyor. Bu mesajlar AFAD başta olmak üzere ulusal ve uluslararası tüm kurumlara en geç 7 dakikada gönderiliyor. Ardından da görmüş olduğunuz bu telefonla tekrar uyarılıyor. Merkezde sismik sinyaller 7 gün 24 saat takip ediliyor. Deprem olmasa dahi günde 3 kez senaryo hazırlanıyor.